Dedin ya, bizim sektörde kadınlar kadınların kuyusunu kazıyor. Çok güzel bir hikaye öğrendim. National Geographic'in bir tane çok güzel fotoğrafçısı yakalamış bu görüntüyü. Belki sen de görmüşsündür. Bir tane kartal, kartalın üstünde de karga. Ensesine oturmuş kartalın böyle. Meğerse bu bir doğada olan bir gerçeklikmiş. Kargalar sürülerinden güç alıp kartallara muzur oluyorlarmış. Kartalların ensesine oturup böyle ondan sonra onu böyle enseden buradan böyle devamlı dıdıklıyormuş. Kartal normalde şöyle bir dönse karganın kafasını koparır, değil mi? Ne yapıyormuş biliyor musun? Kanatlarını açıyormuş ve daha yükseğe uçuyormuş. Sadece daha yükseğe. Çünkü yüksekteki oksijen oranı kargaya göre değilmiş.
Başı dönüyor.
Başı dönüyor. Az oksijen, karga o irtifada yaşayamıyormuş. Cup kargaların hepsi aşağı düşüyormuş. Kartalın tek yapması gereken kanadını açıp yükselmekmiş.
Aa, bunu hayatta düstur
Anladın mı ne demek istediğimi? Anladın şu an.
Hiç bakmayacağız. Kimse ne diyor, ne yapıyor. Biz kanadı açıyoruz, Yükseliyoruz.
Aç kanatları yüksel.